Simci herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cüneyt arkadaşlar. Bugün burnuma bir şey girecek. Ee, böylesini yapayım mı? Veya aslında hiçbir girecek. Burnuma bir şey sokacağım de. Hadi bugün burnuma kalem sokacağım böyle yani şey böyle. Kalem sokacağım <laughs> Böyle. Ha öyle değil ya böyle. Kalem sokacağım. Onun gibi biraz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kendime kalem sokuyorum. Kendime <laughs> herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ceyhun. Arkadaşlar bugün burnuma kalem sokacağım. bir ne yapayım? Yani bu Öyle gülme dışında ben şey yapabilirsin. ben aslında operaya gidiyorum Bilmiyorsun Başlayacak mısın? Simce ekranından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ceyhun arkadaşlar. Bugün burnuma yok burnuma ya. <laughs> Simce ekranından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ceyhun arkadaşlar. Bugün burnuma kalem sokacağım. Tamam mı? Tamam olur. Hazır mıyız? Evet. 3 2 başlıyorum. Allah senin kalemsin. Soldan sokuyoruz Kırık kalemi göster önce. Ha? Kırık kalemi göster önce. şöyle bir şey değil mi? Yani. Hı hı. Rolasak olur yani. Önce şöyle burnuna yapıştır bir tane, sonra silgiye yapıştır, Onları birleştir. Evet. Ha bunu. Şöyle yapacağım. Ama bu senin yüzün yağlı. Kayar. <laughs> İyi de. Ye! <Yeah. gülüyor> Kayı düşer hocayın. Aa! <gülüyor> şey, <gülüyor> biraz şey yap ona. Oldu lan. Alttakini, alttakini biraz daha eğ. Hı. Aynen öyle. Ya, yeah, ya. Yeah. Sallama sallama. Yeah. Kay düşecek haberin olsun. Düşme. Hey düşüyor düştü. Hayır. Eğildi hocam eğildi. Şu eğildi. Evet. Aa. Ah şimdi gitti. Dur Ta on dokunma dokunma ona çok. Alttakin ona göre ayarla. Olmuyor. Nasıl <laughs> diye <laughs> Abi. Öndeki düşüyor yine haberin olsun. Kafana ilk tutma dik tut kafanı. Lan ben 12'de akınla buluşacaktım biliyor musun? Bu nasıl akın arasana ya. Saat 12. Telefon mu burada Ceyhan? Hmm. kendi telefonla ya. Oldun aslında biliyor musun? Hoparlörü zaten. Tamam ya. Çocuğa da ayıp oluyor yani, biliyor musun? Bir kamera oluyor mu? Baksana şey kapandı. Bir alayım. Günaydın. Ben... Kimsin sen? Ben... Şey, e, ben şimdi gelmeyeceğim haberin olsun ha. Bir, bir saat sonra veya yarım saat sonra geleceğim, okey? Tamam, tamam. Bak senin de işine geldi. Hayvan herif. Simgeden arıyorum. Sen numarayı kaydetmedin mi? Ha. <laughs> Sen numarayı kaydetmedin mi simgenin numarasını? Vay. Vay. Öyle olsun ha. Vay. Şu an var ya. Ne durumda olduğumu bilmek istemezsin. Burnum aktı simge. İyi tamam hadi görüşürüz. Selam söyle. Tamam gencaz. Tamam hadi. Oh. Peçete bir yere tamam mı? Bak tam böyle burnun akıyor ondan sonra tam böyle peçete oluyor. Efsane rahatlıyorsun biliyor musun? Sınıfı nasıl yapabilirim sence bunu? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Sınıfı sen kamera alıyor mu ya? Sınıfı. Alıyor alıyor. Gayet iyi mi alıyor? Evet. Şimdi bakıyoruz. Yani görüntü sen ne olunca ne kadar iyi alabilir bilmiyorum. <laughs> Çok iyiydi bu. <laughs> Kendimi alkışlayacağım. <laughs> Kendimi aşırma Sen harcanıyorsun biliyor musun? <gülüyor> Abi. <gülüyor> Kaldın öyle. Oldu. Ya gibi gibi. Kafa neyi tutma dik kafanı. Alttakini biraz daha şey yap dudağına doğru. Ha. Şu an oldu. Lan sürüyün çıktı. <laughs> Şunu ver. <laughs> İğrenç. Biliyorum. Kamera etme çekiyordum Yani bir de kapanmadı değil mi? Kapanmadı. Helal olsun. Al. Şuna temizlemek lazım biliyor musun? Hayır <laughs> lan ben de gribim ya. Çekeyim mi resmini? Çek.